Merhaba, aklınıza bir ceza avukatı denince ne geliyor? Muhtemelen filmlerdeki gibi son anda mahkeme salonuna girip ateşli bir konuşmayla bütün davanın seyrini değiştiren o figür, değil mi? İşte şimdi o imajı bir anlığına kenara koyalım. Çünkü bugün bir ceza avukatının gerçekte ne yaptığını, o kapalı kapılar ardında bir davayı nasıl bir satranç oyunu gibi ilmek ilmek işlediğini konuşacağız. Gelin o strateji masasına birlikte oturalım ve bu süreci adım adım izleyelim.
İşte her şey aslında bu temel fikirle başlıyor. İyi bir savunma, anlık parlamalar ya da etkileyici konuşmalar demek değil. Hayır, en başından itibaren dikkatle düşünülmüş, hesaplanmış, sağlam bir stratejinin sonucudur. Bakın, sol tarafta o bildiğimiz klişeler var. Hani filmlerde gördüğümüz dramatik sahneler. Sağda ise işin aslı, yani gerçeklik var. Gerçeklik ne mi? Metodik bir dosya yönetimi. Disiplinli, adım adım ilerleyen bir süreç. Çünkü asıl savaş mahkeme salonuna çıkmadan çok önce o dosyaların arasında verilir.
Peki bu stratejik temel nasıl atılıyor? Gelin şimdi bir avukatın eline o kalın dava dosyası ilk geçtiğinde attığı o en kritik ilk adımlara, yani işin mutfağına bakalım.
Sağlam bir savunma stratejisi aslında üç temel ayak üzerinde yükselir. Birincisi, suçlamanın kendisini doğrulamak. İkincisi, bütün delilleri bir harita gibi önüne sermek ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, tüm sürecin yasalara uygun olup olmadığını denetlemek. İşte davanın kaderini asıl bu üç adım belirliyor.
Bir ceza avukatı için iddianamede yazan suçlama asla kabul edilmiş bir gerçek değildir. Sadece bir iddiadır. Bu yüzden ilk iş kanun maddesini açıp şu soruyu sormaktır. Dosyada anlatılan eylem kanundaki o suç tanımına birebir, harfi harfine uyuyor mu? İşte burada inanılmaz bir detaycılık devreye girer.
Ve bu sorunun cevabını doğru bulmak, kelimenin tam anlamıyla hayati. Neden mi? Çünkü davanın hangi suç üzerinden görüleceği, savunmanın bütün rotasını belirler. Burada yapılacak en ufak bir hata, en başta yanlış düğmeyi iliklemek gibidir. Bütün savunma kurgusunu temelden sarsabilir.
Şimdi gelelim ikinci adıma, delil haritası çıkarmak. Bu tabiri şöyle düşünün, davanın adeta bir röntgenini çekmek gibi. Çünkü mahkeme hiçbir zaman tek bir delile bakıp karar vermez. Avukatın işi de tam olarak bu. Bütün delilleri bir bütün olarak görmek, aralarındaki bağlantıları, çelişkileri çözmek.
Peki bu haritanın içinde neler var? Kamera kayıtları, tanıkların ne dediği, telefonlardan çıkan dijital veriler, uzmanların hazırladığı bilirkişi raporları. Bir sürü parça. Avukatın görevi bu yapbozun parçalarını birleştirerek savcılığın kurduğu hikayedeki boşlukları, mantık hatalarını, çelişkileri bulup ortaya çıkarmaktır.
Ve işte burada ceza hukukunun en güçlü, en sarsılmaz ilkelerinden biri devreye giriyor. Bir avukatın en önemli görevlerinden biri, o delil haritasındaki her bir parçanın nasıl elde edildiğini sorgulamaktır. Eğer bir delil yasalara aykırı bir yöntemle toplanmışsa, ne kadar doğruyu gösteriyor gibi görünürse görünsün, o delil zehirlidir. Zehirli ağacın meyvesi de zehirlidir der hukuk ve o delilin davadan çıkarılması gerekir.
Peki bir aramanın, bir gözaltı işleminin kurallara harfiyen uygun yapılması gerçekten bu kadar önemli mi? Yani bunlar sadece can sıkıcı birer formalite mi? İşte bu soru, adil yargılanmanın ne demek olduğuna dair çok yaygın bir yanılgıyı da beraberinde getiriyor. Cevap kesin ve net. Hayır, bunlar formalite değil. Usul, adil yargılanma hakkının ta kendisidir, bel kemiğidir. İyi bir savunma avukatı, bir dedektif gibi en küçük usul hatalarını bile arar. Çünkü bilir ki o küçücük hata, davanın en sağlam görünen delilini bile bir anda çöp haline getirebilecek bir güce sahiptir. Buraya kadar hep dosya üzerindeki teknik ve analitik çalışmalardan bahsettik. Şimdi gelin avukatın işin insanı boyutuna, yani sanığın haklarını ve özgürlüğünü o an nasıl koruduğunu odaklanalım. Bir ceza davasındaki belki de en kritik anlardan biri şudur: ne zaman konuşulacak, ne zaman susulacak. Panikle, aceleyle verilen bir ifade, sonradan düzeltilmesi imkansız hasarlar yaratabilir. İşte avukat tam burada devreye girer. İfadenin ne zaman, hangi sınırlar içinde verileceğini belirleyerek müvekkilini bu devasa riskten korur. Avukatın bir diğer hayati rolü de tutuklama gibi ağır bir tedbire karşı savaşmaktır. Savcılığın kaçma şüphesi var ya da delilleri karartabilir gibi standart gerekçelerini somut nedenlerle çürütmeye çalışır. Çünkü maalesef bir refleks gibi uygulanan bu kararı kırabilmek, o kişinin özgürlüğünü korumak anlamına gelir. İşte o büyük gün geldi. Aylarca süren hazırlık, analiz, strateji, bütün bu birikim en sonunda mahkeme salonunda bir araya gelecek. Peki tüm bu emek ikna edici bir savunmaya nasıl dönüşüyor? Bu gerçekten çok ilginç bir bakış açısı. Savunma yapmak sadece hukuk maddelerini sıralamak değil, aslında bir nevi hikaye anlatıcılığıdır. Avukat dosyadaki o karmaşık bilgileri alır, mantıklı bir sıraya koyar ve hakimin davayı bir de savunmanın gözünden net bir şekilde görmesini sağlayacak bir anlatı inşa eder. Ve bu anlatıyı kurarken kullandığı en temel araçlardan biri budur. Masumiyet karinesi. Bu soyut bir felsefe değil, çok pratik bir kalkan. Bu ilke sayesinde avukat mahkemeye dönüp şunu diyebilir: Ben müvekkilimin masum olduğunu kanıtlamak zorunda değilim. Siz, iddia makamı olarak onun suçlu olduğunu her türlü şüpheden uzak bir şekilde kanıtlamak zorundasınız. Yani bütün yük karşı tarafın omuzlarındadır.
İşte bir diğer kilit ilke. Avukat, diyelim ki bir tanığın ifadesindeki bariz bir çelişkiyi ya da bir delildeki boşluğu gösterir ve hakime aslında şunu söyler. Sayın hakim, bakın burada aydınlatılamayan, giderilemeyen bir şüphe var. Ve kanun çok açık. Bu şüphe sanığın aleyhine değil, lehine yorumlanmak zorundadır. İşte beraate giden en önemli hukuki yollardan biri de budur. Son olarak tüm bu anlattıklarımızı tek bir çatı altında toplayacak olursak, bir ceza avukatının asıl işlevini, temel felsefesini tanımlayan o kilit noktaya geliyoruz. İşte bütün meselenin özeti bu cümlede saklı. İyi bir avukatın amacı size bir sonuç garanti etmek değildir. Asıl amacı, hukuki sürecin her bir adımının adil, yasalara uygun ve müvekkilinin lehine işlemesini sağlamaktır. Yani süreci yönetmektir. Çünkü bilir ki süreç doğru ve adil yönetilirse, adil sonuç zaten çoğunlukla kendiliğinden gelecektir. Unutmamak gerekiyor ki, başarılı bir savunma asla bir şans eseri değildir. O, yüksek bir dikkatin, çelik gibi bir disiplinin ve yılların getirdiği stratejik deneyimin bir ürünüdür. Her bir adımı bilinçli, her bir hamlesi hesaplıdır. Ve bu analizimizi üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bu soruyla bitirelim. Eğer bir davanın geçtiği yollar, yani o davanın süreci adil değilse, o yolun en sonunda varılan sonuç gerçekten adil kabul edilebilir mi? Sanırım bir avukatın rolünün sistem için ne kadar kritik olduğunu en iyi bu soru özetliyor.